Herkese merhaba arkadaşlar, Excel yedi yüz elli bir eğitim videolarına hoş geldiniz. Ben eğitmeniniz Salih Hocaoğlu. Bu eğitim videomuzda dizilerle ilgili örnekler yapacağız ve bu örneklerle dizi konusunu sizlere aktarmaya çalışacağım. Arkadaşlar, diziler en basit tanımıyla içerisinde birden fazla veri tutan objelerdir. Şuradan örnek vermem gerekirse bir tane dizi var burada. İçinde de iki, dört, on, beş, on beş ve üç rakamları var. Bu kutucukların her biri içerisinde bir rakam veya metinsel bir ifade veya harf saklayabilirler. Ve bu şekilde bir dizi oluşturmuş oluruz. Bu şekilde düşünebiliriz arkadaşlar. Excel'e dönelim. Excel'de aslında normalde bir kutuda sadece bir değer tutarız. Biliyorsunuz. Diyelim ki buraya on yazdım. Bu tarihi olmuş burası. Şöyle yapalım. on, on beş, dört gibi mesela her bir kutuya, her bir hücreye bir tane değer girebiliyorum. Dizileri şöyle düşünün arkadaşlar. Bir kutuda birden fazla değer var ve kaç tane olduğu çok da belli değil. on farklı değer olabilir, on beş farklı değer olabilir, otuz tane farklı değer olabilir ve bu değerler de şöyle mesela A, bir, iki, üç, C, F gibi böyle birçok değer olabilir bir dizi içerisinde. Şimdi dizilere nasıl şey yapıyoruz? En basit örnekle şuraların hepsini seçiyoruz. Ben tabi sadece Office üç yüz altmış beş versiyonu değil, diğer versiyonları da bu eğitimde dikkate alarak anlatacağım dizileri. Office üç yüz altmış beş versiyonunda artık biraz daha kolay dizileri oluşturmak. Enter'a tıklayınca şey oluyor. Diyelim ki biz üç hücreli bir üç değerli bir dizi oluşturmak istiyoruz. üç kutucuğu seçtikten sonra eşittir'e tıklıyoruz ve diyelim ki şuradaki isimleri alacağız. Arkadaşlar Ctrl Shift Enter'a tıkladığımız zaman bu isimleri buraya almış oluyoruz ve burası artık bir dizi. Bu G beşten G yediye kadar olan kısım artık bir dizi. Bu dizinin üç tane elemanı var ve içinde de isimler saklıyor. Dikkat ederseniz formül çubuğunda gördüğünüz gibi formülümün sağına ve soluna süslü parantezler getirdi. Burada da bir dizi olduğunu gösteriyor. Dizi olunca ne oluyor arkadaşlar peki? Arkadaşlar bu üç parça, bu üç hücre artık birbirlerinden çok ayrılamaz parça. Çünkü bir bütün bunlar. Örneğin siz Rıza Gündoğdu'yu seçtiniz ve delete düğmesine tıkladınız. Yani silmek istediniz. Silemezsiniz çünkü bunlar bir bütün. Eğer silmek isterseniz hepsini birden bir kere de silmeniz gerekir. Bunları artık bir bütün şeklinde öğreneceğiz. Peki dizileri aslında biz kullanıyoruz. Formüllerde kullanıyoruz. Eşittir topla formülü, sum formülünü kullanacağım. Burada arkadaşlar aslında sum formülünün içerisinde ben normalde mesela iki, üç, beş, altı, sekiz rakamlarını toplamak istiyorum. Biz arkadaşlar aslında formüllerde dizileri kullanıyoruz. Eşittir topla formülünü çağırayım buraya. Sum, ben şu an İngilizce kullanıyorum. Sum formülü bizden ne istiyor? Number one, number iki, yani sayı bir, sayı iki, sayı üç. Aslında sayılar istiyor bizden. bir, iki, dört, beş, yedi gibi sayılar verdiğim zaman bunları topluyor aslında arkadaşlar. Normalde ben bunları teker teker vermem gerekiyor aslında ona. Ama biz buna sum formülü, yani topla formülünü nasıl kullanmaya alıştık? Hop burayı seçiyoruz. D beş ve D yedi aralığındaki tüm rakamları bir kere de dikkate alıyor. Peki nasıl dikkate alabiliyor?
Aslında sum formülü bizden teker teker istiyor rakamları. İşte arkadaşlar bu bir dizi aslında. Şimdi bu dizileri şöyle de görüntüleyebiliyoruz. Yine Office üç yüz altmış beşte böyle seçtiğiniz zaman yukarıda gösteriyor. Burada da F dokuza bir kere tıkladığımız zaman arkadaşlar tüm rakamları bir dizi, o hücre aralığındaki ya da o dizideki tüm rakamları biz bir kere de görebiliyoruz. Kontrol Z'ye tıkladığım zaman tekrar aralığa dönüyor. Enter'a tıkladığım zaman arkadaşlar bu dizideki tüm rakamları dikkate alarak toplama işlemini sum formülü yapmış oluyor. Şimdi bir başka örnekten devam edelim arkadaşlar. Şimdi diyelim ki burada bazı rakamlarımız var ve bunların sekiz binden büyük olup olmadıklarını kontrol etmek isteyeceğim. Öncelikle ne yapıyorduk? Tüm bu hücreleri seçiyoruz. Eşitlere tıklıyorum. Tüm buradaki rakamları seçiyorum. B altı, B on sekiz aralığındaki tüm rakamları. Ve diyorum ki büyük müdür? sekiz binden. B dördü sabitleyebiliriz burada F dörde tıklayarak. Kontrol Shift Enter tıkladığım zaman arkadaşlar bana mantıksal çıktılar üretmiş oluyor. Kimisi büyük, kimisi de küçük. Küçükler false ya da yanlış. sekiz binden büyük rakamlarsa true şeklinde dönmüş oluyor. Peki ben diyorum ki biraz daha ileriye götürelim bu örneği. F ikiye tıklayarak tekrar formülüme dönüyorum. Eğer if, if formülü, eğer formülünü kullanacağım. Eğer bu mantıksal sınama doğruysa o zaman ben buradaki rakamları çarpı bir nokta iki ile yapmak istiyorum. Yani yüzde yirmi ekleyeceğim üzerine. Yine Kontrol Shift Enter'a tıklayalım arkadaşlar. sekiz binden büyük rakamlara yüzde yirmi üstüne koyarak tekrar buraya yansıtmış olduk. Ve bunu sadece bir formülle yaptık. Yani tabii ki de bu formülü buraya yazıp aşağı çekebilirdik. Ben sadece burada dizi mantığını anlatmaya çalışıyorum. Tekrar bakın sağında solunda burada süslü parantezler var formülün. Ve bunun bir dizi olduğunu anlamış oluyoruz burada. Ve bu yine ayrılmaz bir parça, ayrılmaz bir bütün olarak düşüneceğiz bunu. Biz sadece burada görüntülemiş oluyoruz. Biz mesela bunu şöyle yapıp arkadaşlar F dokuza tıklayayım ben. F dokuza tıkladığımda da yine aynı çıktıyı elde ediyorum ben. Burada görünen çıktıyı elde ediyorum. Yani bu şeyi biz bir hücrede de gösterebilirdik istersek. Sadece görelim diye tüm hücrelere bu sonucu yansıtıyoruz. Burada yine mesela delete'ye tıkladığım zaman izin vermeyecek bana. Çünkü bu bir dizi. Hemen başka bir örneğe geçelim arkadaşlar. Şimdi bu örnek çok güzel bir örnek. Çünkü çok eğer max formülü mesela, çok eğer çok e topla sanırım var ama çok eğer max sanıyorum üç yüz altmış beş versiyonlarında var yalnızca, onun aşağıdaki versiyonlarında yok. Bu üreteceğimiz formülde aslında çok eğer maksimumu dizi versiyonu ve tüm versiyonlarda çalışacak. Şimdi buradaki mantık nasıl arkadaşlar? Şöyle bir mantık izleyeceğiz. Eşittir diyelim. Buradaki isimler arasında eğer ki yukarıda yazdığım şeye eşit olan varsa bunu F dörde tıklayarak sabitleyelim. Yani Ahmet'e eşit olanları bana burada getir diyorum. Nasıl bir sonuç çıkacak arkadaşlar? Şöyle yapalım. Seçip F dokuza tıklayalım ve nasıl bir sonuç çıktığını görelim. True, false, true, false, true, false, true, false. Yani Ahmet olanlar true, olmayanlar false geldi. False'lar yanlış, true'lar da doğru geldi. Burada bu arada mantıksal işlerde true'lar bire denk geliyor, false'lar da sıfıra denk geliyor. Şimdi kontrol Z'ye tıklayalım arkadaşlar. Bizim elimizde true ve false'lardan oluşan bir dizi var. Ve bahsettiğim gibi false'lar sıfır, true'lar da bire denk geliyor. Burası date kalmış arkadaşlar. Şöyle number yapalım. Şimdi arkadaşlar bu formülün başına bir de eğer formülünü getireceğiz. If. If formülü zaten arkadaşlar eğer formülü ilk argümanda bizden mantıksal sınama istiyor. Yani true false şeklinde bir çıktı olması gerekiyor zaten. E benim elimde de şu anda true false şeklinde bir çıktı var. Ama bir dizi halinde. Birden fazla sonucum var benim şu anda. Problem değil. İlgili ismin son satış tarihi demişim. O zaman arkadaşlar burada tarihleri ben çıktı olarak görmek istediğim için o zaman bunları seçiyorum. Kapattım parantezimi. Ve arkadaşlar en dışına formülü. Şimdi bunun çıktısı çok bir işe yaramayabilir. Enter tıkladığım zaman şöyle tarihi çevirelim. Evet, şimdilik bunu verdi. Çünkü muhtemelen ilk başta o vardı dizide. Ama ben bunun başına arkadaşlar maksimum formülünü getirirsem o zaman şöyle bir şey olacak elimde benim. Bir kere şurayı şöyle yapalım. F dokuza tıklayalım. Gördüğünüz gibi elimde bazı tarihler var. Şu kırk dört, sekiz, otuz bir, kırk dört ile başlayan şeyler tarihler. Diğerleri de false. Çünkü Ahmet değerine eşit olmayanlar onlar zaten. Bu tarihlerde bakın dizim neye döndü şimdi? Tarih false, tarih false, tarih false. False'ları dikkate almadan ben bu diziyi, bu dizi içerisindeki elemanları, elemanların maksimumunu almak istediğimi söylüyorum. Max formülünü başa getirerek. kontrol Z'ye tıklıyorum. kontrol Shift Enter tıklıyorum arkadaşlar. Ve maksimum tarihi bu şekilde bulabiliyorum. Ahmet'in satışlarındaki maksimum tarih nedir? Ya da en son Ahmet'in yaptığı satış hangi tarihtedir diye bir soru sorduğum zaman bu şekilde ilerleyebiliriz. Aslında biraz aynı mantık ama sum if formülü var bize biliyorsunuz. E topla. E topla formülünün şu anda mantığını biraz daha açarak biraz daha anlaşılır bir şekilde anlatmış olacağız. Aslında ne yapıyoruz normalde? Sum if ya da e topla formülü eşittir diyelim. E topla formülü alanımız burası diyorduk. Kriterimiz burası Ahmet. Hangi alanı toplamak istiyorsun? Satış değerli. Ahmet'in satışlarını toplamak istiyorum. Enter tıkladığım zaman üç bin iki yüz altmış geliyordu. Şimdi biz bunu dizileri kullanarak, anlatarak yapacağız. Eşittir arkadaşlar. Yine eğer formülünü çağıralım ya da en içeriden başlayalım. Bu arada eşittir Ahmet değerine olan var mı? Ahmet'i yine sabitleyelim. Bunun arkadaşlar dizisine baktığım zaman F dokuza tıklayarak true false true false yine Ahmetler true, diğerleri false şeklinde geldi. Peki ben bunu yine eğer fonksiyonun içerisinde koyarsam Ve eğer ki burada true olan varsa onun satış değerini bana getir dersem. Nasıl bir şey oluyor şimdi formülümüz? Tekrar F dokuza tıklayalım. Hepsini seçip F dokuza tıkladım. Ahmet'in satış değerlerini elde etmiş oldum. Ahmet'in olmayanları da, Ahmet dışında kalanları da false geldi. Ya da yanlış. Ya da sıfır arkadaşlar. Yani false sıfır, true bir demek. Her türlü durumda. Kontrol Z dedim. Şimdi elimde böyle bir dizi var. F dokuza tekrar tıklayayım. Böyle bir dizi var. Birkaç rakamla oluşan. Ben buradaki rakamların toplamını elde etmek istiyorum. O zaman ne yaparım? En başına gelirim ve topla formülü ya da sum formülünü koyduğum zaman Kontrol Shift Enter tıkladığım zaman üç bin iki yüz altmış değerini elde ediyorum. Yine formülümün bakın yanında süslü parantezler var. Süslü parantezler olmazsa ya da Kontrol Shift Enter tıklamazsam ne olur? Sadece Enter tıklayayım şurada. Tekrar açtım. Enter tıkladım. Sıfır değerini elde ederiz arkadaşlar. Çünkü formül bir dizi içeriyor. Fakat bu diziyi tanımıyor hücre. Bu yüzden de yanlış sonuçlar elde edebiliriz. Formülün dizi çıktısı, yani formülde bir dizi içeriyorsa ve bu diziyi işlemek istiyorsak, içerideki formül içerisinde yazmış olduğumuz dizideki rakamları işlemek istiyorsak formülde o zaman Kontrol Shift Enter tıklıyoruz. Tekrar gelin Kontrol Shift Enter'a tıklayalım. Arkadaşlar bu örneğimizde de topla çarpım formülümüz var biliyorsunuz. Sum product. O nasıl yapılıyor? Sum product array diyor bakın burada zaten dizi bir, dizi iki, array dizi demek. Adetler bir dizimi, ilk dizimiz bu, ikincisi dizimiz de bu. Parantez kapatıp Enter'a tıkladığımız zaman bize bu ürünleri e, çarpıp toplayıp alt alta bizim karşımıza getiren bir formül bu. Şimdi arkadaşlar bunun da aslında sağlamasını göstermiş olacağım size dizileri öğreterekten. Arkadaşlar eşittir diyorum. Buradaki rakamlar çarpı buradaki rakamlar. Parantez içerisine alalım bunu. Nasıl bir dizimiz var? Nasıl bir çıktımız var? Bakalım. F dokuza tıklayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu iki rakamı çarptı, şu iki rakamı çarptı, şu iki rakamı çarptı, şu iki rakamı çarptı ve karşıma bir dizi olarak getirdi. Şimdi ben bunun toplamını görmek istiyorum. Başına sum ya da topla formülü getirdiğim zaman arkadaşlar Enter'a tıkladığım zaman yine pardon kontrol niye tıklayacaktık? Kontrol Shift Enter'a tıklayacaktık. Enter'a tıkladığımız zaman yanlış sonuç elde ediyoruz. Kontrol Shift Enter'a tıkladığımız zaman arkadaşlar dizileri işliyoruz ve o rakamların toplamını almış oluruz. Hem çarpıp hem de alt toplamlarını almış oluyoruz arkadaşlar. Diziler gördüğünüz gibi aslında birçok formülün mantığında var ve önemli bir anlayış aslında, önemli bir kavram. Son bir örneği yapalım arkadaşlar ve dersimizi sonlandıralım. Burada da arkadaşlar formül içeren hücrelerin toplamını görmek istiyorum. Bunun bu arada bir formülü yok. Yani bunu zaten kendimiz formülize etmemiz gerekiyor. Bir takipçimizden gelmişti bu soru. Yeşil hücrelerde arkadaşlar formül içeriyor. Mesela şuna geldiğim zaman yirmi bin. Buna geldiğim zaman mesela yirmi bin ile bir nokta ikiyi çarpmış. Bu işte elli üç ile bir nokta ikiyi çarpmış. Bu kendisi altmış iki bin gibi. Ben istiyorum ki formül içeren hücrelerin toplamını göreyim. Arkadaşlar burada da dizi formüllerinden yararlanarak bunu yapıyoruz. Şimdi is formula diye bir formül var. Yani bu formül mü? İçerisinde formül içeriyor mu? Türkçesi e formülse olması gerekiyor.
Bunu mesela bakalım arkadaşlar. F dokuza tıklayalım seçtikten sonra kim true false true false false true false true true geliyor. Yani formül içeren hücrelere true, formül içermeyen hücrelerde false geliyor. Kontrol Z'ye tıklayalım. Şimdi bahsetmiştim. Normalde false'lar sıfır, true'lar da bir oluyor. Biz bir ya da sıfırı bir şeyle çarptığımız zaman, biri bir şeyle çarptığımız zaman ne olacak? Kendisi. Sıfırı bir şeyle çarptığımız zaman da sıfır olacak. O yüzden arkadaşlar biz aynı kendisiyle çarptığımız zaman burayı nasıl bir sonuç elde etmişiz bakalım. F dokuza tıklayalım. F dokuza tıkladığımızda arkadaşlar dediğim gibi biri kendisiyle çarptı ve yirmi dört bini buraya getirdi. İkinci hücrede ne var? yirmi bin. Bir formül yok. O zaman buna diyor ki sıfır. Buraya altmış üç bin altı yüz çünkü formül içeriyor. Kendisini buraya getirdi. Bir sonraki altmış iki binde formül olmadığı için false to false'la kendisini çarptı ve sıfır elde etti. Ve arkadaşlar dizimizi bu hale getirdik. Günün sonunda kontrol Z'ye tıklıyorum. Ve arkadaşlar sum yapıp da yani bunu topladığımız zaman da orada o dizinin içerisindeki rakamları topladığımız zaman, yani şu dizinin içerisindeki, tekrar F dokuza tıklayayım. Bunları topladığımız zaman ne elde etmiş olurum? Formül içeren hücrelerin toplamını elde etmiş olurum. Sıfırlar zaten etkisiz eleman. yirmi dört bin, altmış bin altı yüz, elli dört bin, altı bin iki yüz kırk, bin dört yüz kırkı toplayacak ve benim karşıma sadece formül içeren hücreleri getirmek, getirecek. Onun için de kontrol Shift Enter tıklamamız yeterli arkadaşlar. Bunu da şöyle sayıya çevirelim. yüz kırk dokuz bin iki yüz seksen formül içeren hücreler. Genel toplam neymiş? Bakalım şuradan iki yüz seksen sekiz binmiş. Evet arkadaşlar, diziler bu şekilde bir kavram. Birçok yerde kullanıyoruz ve aslında çok geniş bir kavram. Onu da söyleyeyim. Yazılım dillerinde de çok kullanılır. Yani kullanılan alanları fazladır. Ben size bir kapı açmış olayım. Diziler arkadaşlar ileri düzey artık Excel'de anlattığımız bir konu. Başlangıç düzeyi bir konu değil. Siz kendiniz, kendi kendinizi geliştirerek, kendi projelerinizde, kendi çalışmalarınızda kullanarak bu dizileri daha iyi kavrayacağınıza eminim. Bir başka eğitim videosunda görüşmek üzere. Ben Salih Hocaoğlu. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.